Kayseri'de tüfekle vurulan şahıs tedavi altına alındı. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde tüfekle vurduğu şahsı ağır yaralayan şüpheli, olayı ihbar ettikten sonra karakola giderek teslim oldu. İlçeye bağlı Gesi Fatih Mahallesi Şehit Jandarma Onbaşı Hakan Türk Caddesi üzerinde meydana gelen olayda, alacak verecek meselesinden ötürü aralarında husumet bulunan TK ile EB tartıştı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine EB, yanındaki tüfekle TK'ya ateş açtı.
Orada 3 tane kapsül var. Netleştirirseniz sonra biz oraya da gideceğiz ya. Alper oradan başlamış olay.
TK ağır yaralanırken şüpheli ise polisi arayıp olayı ihbar ettikten sonra karakola giderek teslim oldu. Olay yerinde güvenlik önlemi alan polis ekipleri de inceleme yaptı. Olayla ilgili ise soruşturma başlatıldı.